Ben Emre Kasapoğlu. Alanya Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı'nda Türk Dünyası biriminde görevliyim. Bugün sizlere kısaca Türkmenistanlı düşünür, şair Mahtumkulu hakkında bilgi vereceğim. on sekizinci yüzyılda Türkmenistan'da yaşayan Mahtumkulu, Türkmenlerin milli şairi olarak kabul edilmektedir. Türkmen yazı dilinin ve klasik edebiyatının yapılanmasında liderlik eden dünya düşünürü edebi bir kişiliktir. Şiirlerinde Firaki mahlasını kullanmaktadır. Mahtumkulu'nun yetişmesinde ilk derslerini aldığı babası Devlet Mehmet Azadı'nın büyük emeği vardır. Babasından ve köy okulundan ilk derslerini aldıktan sonra Halaç'taki İdris Baba Medresesi'nde, Buhara'daki Kökaldaş Medresesi'nde ve Hive'deki Şirgaziyan Medresesi'nde öğrenim görmüştür. Mahtumkulu şiir yazmaya genç yaşlarında başlamıştır. İlham kaynağını halkın yaşam zorluklarından almıştır. Vatan sevgisi, birlik, beraberlik, mertlik, Türkmenlerin birleşmeleri, sosyal dengesizlik, aşk ve tasavvuf ile ilgili konuları işlediği yaklaşık yedi yüz şiiri günümüze ulaşmıştır. Çağatay Edebiyatı'nın etkisinde yazdığı şiirlerin dili sade ve anlaşılır olduğu için halk arasında dilden dile dolaşarak günümüze kadar gelmiştir. Mahtumkulu düşüncelerini kısa ve özlü bir biçimde anlatmak, uyarılarda bulunmak, etkileyici ve sanatlı bir anlatım sağlamak için şiirlerinde sık sık atasözlerine başvurmuştur. Türkmen halkı onun şiirlerinin bazı dizelerini atasözü olarak günümüzde hala kullanmaktadır. Mahtumkulu Firaki bin yedi yüz doksan yedi yılında yaşamını yitirmiştir. İran hükümet tarafından anıt mezara dönüştürülen kabri İran'ın kuzeybatısındaki Aktokay köyünde bulunmaktadır.
Türk Dünyası edebiyatçılarından Mağcan Cumabay kimdir? Mağcan Cumabay bin sekiz yüz doksan üç yılında Kazakistan'ın Akmola bölgesinde dünyaya gelmiştir. Annesi Gülsüm Hanım, babası Beken Bey'dir. Mağcan soyadını dedesinden almıştır. bin dokuz yüz beş bin dokuz yüz on yılları arasında Petropavl Medresesi'nde Arapça, Farsça ve Türkçe öğrenmiştir. Medresede Doğu halklarının tarihi, Kazak, Tatar edebiyatı, Ömer Hayyam ve Nizami gibi Doğu şairlerinin eserleriyle tanıştı.
bin dokuz yüz dokuz yılında Abay şiirlerini okuyarak altın sözlü ünlü şair Hakim Abay'a eserini yazmıştır. Sovyetler Birliği devrinde bütün eserleri Türkiye sevdası ve Türk Birliği iddiasıyla yasaklanmıştır. Ve Türkçülük yaptığı gerekçesiyle mahkeme kararıyla on yıl hapis cezasına çarptırılmıştır. bin dokuz yüz altmış yılında ise suçsuz olduğu hükmü verilip aklanmıştır. Turancı şairimiz Mağcan Cumabay'ın başlıca eserleri şunlardır. Şolpan, Kazan Şehri bin dokuz yüz on iki, Taşkent bin dokuz yüz yirmi üç ve Çanakkale Savaşı esnasında Türkler için yazmış olduğu Uzaktaki Kardeşime adlı şiiridir. Eşi Züleyha Cumabay, Mağcan Cumabay'ın bütün eserlerini saklayarak günümüze ulaştırmayı başarmıştır. Mağcan Cumabay'ın Çanakkale Savaşı esnasında Türkler için yazmış olduğu şiir ise şöyledir. Uzakta ağır azap çeken kardeşim, kurumuş lale gibi çöken kardeşim, etrafımı sarmış düşman ortasında, göl kılıp gözyaşı döken kardeşim. Ey pirim, değil miydi altın Altay? Anamız bizim, bizlerse birer tay. Bağrında yürümedik mi serazat? Yüzümüz değil miydi ışık saçan ay? Kurşunlar genç yüreğime saplandı. Günahsız taze kanım su gibi aktı. Kansız kalıp kuruyup bayıldım. Karanlık mahbese sıkıca kapattı. Kardeşim sen o yanda, ben bu yanda. Kaygıdan kan yutuyoruz bizim adımıza. Layık mı kul olup durmak? Gel gidelim Altay'a. Atadan miras altın tahta. Japonya ile hiçbir bağlantısı olmayan Mağcan Cumabay, Japon casusu suçlamasıyla on dokuz Mart bin dokuz yüz otuz sekiz yılında kurşuna dizilerek öldürüldü. Turancı şairimiz Mağcan Cumabay'ın bizlere bıraktığı en önemli mirası eserleridir.
Cengiz Aytmatov on iki Aralık bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Kırgızistan'da doğdu. Kırgız edebiyatçı aynı zamanda gazeteci, çevirmen, diplomat ve siyasetçidir. Türk dünyasının ünlü yazarlarından biridir ve Türk kültür zenginliğini dünyaya tanıtmıştır.
Babası Kırgız, annesi Tatar Türk'ü olan Cengiz Aytmatov'un annesi tiyatrocudur. Babası ise Sovyetler'de önemli bir devlet adamıdır. Ne yazık ki bin dokuz yüz otuz sekiz yılında kurşuna dizilerek öldürüldü. Kırgızlı yazar Cengiz Aytmatov, Bozkır'ın ilkesi olarak adlandırılabilir. bin dokuz yüz elli altı yılında ilk kısa eserini yayınladı. bin dokuz yüz elli yedi yılında Yüz Yüze adlı kitabı yayınladı ve bin dokuz yüz elli sekiz yılında ise Cengiz Aytmatov'un en değerli, en değerli eserlerinden olan Cemile'yi yayınladı. Ve en önemli ödül olan Altın Yürek Edebiyat Ödülünü iki bin yıl, iki bin yedi yılında kazandı. Aytmatov, Gün Olur Asra Bedel romanının film çekimleri için gittiği Rusya'nın Tataristan Cumhuriyeti'nin başkenti Kazan'da on altı Mayıs iki bin sekiz yılında rahatsızlandı. <clears throat> Böbrek yetmezliği teşhisiyle tedavi için Almanya'ya getirildi.
Şiirlerini daha çok hece ölçüsüyle halk şiiri tarzında yazmıştır. Halkının özlemleri doğa, istiklal, hürriyet, maarif, kadın haklarını şiirlerinin ana temalarındandır. Eserlerinde halkın sıkıntılarını gür sesiyle haykırıp dile getirmiştir. İlk şiirlerinde Alişir Nevai ve Fuzuli'yi örnek almıştır. Sonraki şiirlerinde Mehmet Akif, Mehmet Emin Yurdakul, Tevfik Fikret ve Cenab Şahabettin'in izleri görülür. Çolpan şiirleri yüzünden sekiz defa tutuklanan Stalin devrinde bin dokuz yüz otuz yedide Taşkent'te yapılan bir yazarlar toplantısında eserlerinde ideolojik açıdan komünizm dışı meselelerle uğraştığı için davaya ihanet ettiğini söyleyerek suçunu itiraf etmesini istemişlerdir. Buna karşı Çolpan, siz beni üç gün içinde ıslah edemezsiniz diye cevap vermiştir. Aralıksız devam eden baskı ve tehditlerin ardından on dört Haziran bin dokuz yüz otuz yedi tarihinde milliyetçi olmak suçundan dolayı halk düşmanı olarak tutuklandı ve bir yıldan fazla süren sorgu ve işkencelerden sonra dört Ekim bin dokuz yüz otuz sekiz tarihinde kurşuna dizilmek suretiyle öldürülmüştür. Allah rahmet eylesin, hayırlı günler dilerim.
Değerli ülküdaşlarım, aynı dili konuşan, aynı dini yaşayan, aynı kültürü paylaşan, acıda ve sevinçte aynı duyguları yaşayan, paylaşan topluluğa millet denir. İşte merhum İsmail Gaspıralı da dilde, işte, fikirde birlik duygusuyla bunu vurgulamıştır.
Soyadını babasının doğum yeri olan Kırım'ın Gaspıra köyünden alan İsmail, bin sekiz yüz elli bir yirmi Mart'ta Bahçesaray yakınlarındaki Avcıköy'de dünyaya gelmiştir. İlk eğitimini yerel Müslüman mektebi, mektebinde almış, daha sonra Akmescit Erkek Okulu'nda okuyarak asker olmak niyetiyle önce Voronej'de ardından da Moskova'daki Harp Okulu'na kayıt yaptırmıştır. Ama bu sıralarda Girit isyanında Rum askerlerine karşı mücadele eden Osmanlı askerlerine katılmak arzusuyla gizlice Türkiye'ye geçme girişiminde bulunan İsmail Gaspıralı pasaportu olmadığı için yakalandı ve askeri öğrencilik hayatı da böylece sona ermiş oldu. Merhum, Türklüğün düşmanı çoktur ama Türklüğü savunmanın düşmanı daha çoktur diyerek Türklüğe verdiği önemi, edebiyatsız bir millet çıplak bir kişiye benzer, çıplak, çıplaklık ise hoş değildir derken dil ve kültürün devamının ehemmiyetini vurgulamıştır. Merhum bin sekiz yüz altmış sekiz henüz on yedi yaşındayken Bahçesaray'a dönerek Rusça öğretmen olarak göreve başlamıştır. bin sekiz yüz yetmiş iki Paris'e gitti ve bir süre ünlü Rus edebiyatçı Ivan Turgenev'in asistanlığını yaptı. bin sekiz yüz yetmiş sekiz bin sekiz yüz seksen dört yıllar arasında ise Bahçesaray Belediye Başkanlığı görevi üstlendi. bin sekiz yüz seksen İstanbul'a gelerek dönemin önemli isimleri olan Şemsettin Sami, Ahmet Mithat ve Mehmet Emin'le tanıştı. bin sekiz yüz seksen üç yirmi iki Nisan'da Tercüman gazetesini çıkardı. Tercüman, Kırım'daki ilk, Rusya Müslümanlar arasında ise üçüncü Türkçe gazete oldu. Gazete aynı zamanda Türk dünyasında büyük bir etkinlik kazandı. bin sekiz yüz seksen dört Bahçesaray Kaytaz Ağa Mahallesi'nde yeni yöntemlerle eğitim veren ilk okulu açtı.
Selamünaleyküm. Ee, ben Kepez Ülkü Ocakları Ortaöğretim Teşkilatı'ndan Oğuzhan Bilgili. Bugün Abdullah Tukay şairimizin e, kısaca hayatından bahsedeceğim. Şairimiz yirmi altı Nisan bin sekiz yüz seksen altıda Rusya'nın Koşloş şehrinde dünyaya gelmiştir. E, şairimiz modern İdil Toyar Edebiyatı ve dilinin kurucularındandır. Aynı zamanda çocuk edebiyatı alanında da önemli eserler vermiştir. Babası Muhammed Arif köy imamıdır. Babasını bebekken annesini daha dört yaşında kaybetmiştir.
Öğrenimine Kırlay'daki mahalle mektebinde başlamıştır. bin sekiz yüz doksan beş yılında babasının ya, ya, halasının yanına yani Cayık'a gitmiştir. Medresede okurken şiirler yazmaya başlayan şairimiz ilk şiirini Fikir Gazetesi'nde vermiştir. Turkay bin dokuz yüz yedi yılında Kozan'a geri dönmüştür. Konu ve kahramanlarını halk edebiyatından alan eserleriyle büyük üne karışan Turkay, halk şairi unvanını almıştır. Ancak hayatı sağlık sorunu ve maddi sıkıntılarla geçmiştir. Şairimiz bin dokuz yüz on bir yılında vereme yakalanmıştır ve on beş Nisan bin dokuz yüz on üçte yirmi altı yaşındayken Kılyaçkın Hastanesi'nde vefat etmiştir.
Bugün sizlere kökeni Uygur Türklerinden olan bin dokuz yüz yirmi üçte Doğu Türkistan'ın Kumul ilçesinde doğup beş Ekim bin dokuz yüz doksan beşte Urumçi'de hayata gözlerini yuman şair, bilim insanı ve aynı zamanda Türk siyasetçi Abdurrahim Ötkür'ün kısa ve öz hayatından bahsedeceğim. Ötkür, Urumçi Lisesi ve Urumçi Üniversitesi mezunudur. bin dokuz yüz kırk dörtte Doğu Türkistan'ın bağımsızlığını istediği için Çin İşgal İdaresi tarafından hapse atılmıştır. bin dokuz yüz kırk yedi yılında hapisten çıkınca mücadelesini istediği, pardon, mücadelesini Çin'in merkezi hükümeti ve Çin kamuoyu nezdinde yürütebilmek için Çin'e gitmiş. Burada Mesut Sabri Baykuzu, Mehmet Emin Buğra ve İsa Yusuf Alptekin'le birlikte milli, siyasi ve demokratik bir mücadele içine girmiştir. Doğu Türkistan Türklerini özgürlük ve bağımsızlık mücadelesine çağırmak amacıyla çeşitli kitaplar yayımlamıştır. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Doğu Türkistan'ı Kızıl Çin ordularının işgal etmesi üzerine yakalanarak bin dokuz yüz yetmiş yılına kadar Çin zindanlarında tutulmuş, hapisten çıkış sırasında hak sırasında halk tarafından coşkuyla karşılanmıştır. Ötkür bin dokuz yüz kırk ikide Sincan Üniversitesi'nden mezun olduktan sonra bin dokuz yüz kırk dokuza kadar Altay Gazetesi'nde editörlük görevini yapmıştır. Ötkür'ün edebiyat alanındaki çalışma ve başarıları bin dokuz yüz seksenden sonra ivme kazanmıştır. bin dokuz yüz seksenlerde Çin'de süregelen kültürel devrimi ile adlandırılan kültürel bir felaketin sonlanması neticesinde Doğu Türkistan'da tarih, edebiyat ve çeşitli alanlarda çalışmalarının başlatılmasına izin verilmiştir. Bu sıralarda Ötkür, Urumçi'deki Sosyal Bilimler ve Felsefe Akademisi'nde araştırmacı olarak göreve başlamıştır. Şairimizin ilk şiiri bin dokuz yüz kırk yılında yayımlanmıştır. Daha sonra Tarim Nehri, Yürek Sesleri adlı şiirler halk içinde epeyce ün kazanmıştır. Aslında Abdurrahim Ötkür halk içinde daha da yüksek mertebe sahip olması ve ün kazanması bin dokuz yüz seksen ikide yayınlanan İz adlı romanı ile daha sonra bin dokuz yüz doksanlarda yayına ulaşan Uyanan Zemin başlıklı romanının neticesindedir. bin dokuz yüz seksenli yıllar Uygur modern edebiyatının yeniden doğuşu sayılır. Edebiyatının yeniden doğuşu sayılır. Bu süreçte yazarlar, şairler, tarihçiler çalışmalara başlar. Ötkür'ün hem bir yazar olması hem de bir tarih araştırmacısı olması, onun bin dokuz yüz on yıllarında Doğu Türkistan'da meydana gelen Çin hükümetine karşı ayaklanmaları kaleme alarak bir tarihsel roman yazmasına pay sağlamıştır. bin dokuz yüz on yıllarındaki ayaklanmaları detaylı bir şekilde anlatan roman İz yazılmıştır. İz romanı yayınlandıktan sonra halk içinde büyük bir ilgi kaynağı olur ve okuma yazmayı bilen herkes için bu romanı okumak vaziyet olur. Bu sebeple yazar kariyerinde ilk başarıyı yakalamakla birlikte halk içinde büyük ölçüde beğeni kazanmış duruma gelir. Ötkür'ün yayınlanan bazı kitapları şu şekildedir. Kaşgar Gecesi, İz Romanı, Ömün, Ömür Menzilleri gibi bazı eserleridir.
Selamünaleyküm. Ben Antalya Kumluca Ülkü Ocakları üyesi Mahmut Arkan. Bugün Bağdat'ta doğup büyüyen Bağdatlı Ruhi'nin kısa ve öz hayat hikayesini anlatacağım. Bağdat doğumlu olduğu bilinen şairin doğum tarihi bilinmemektedir. Bağdat doğumlu olduğu için Bağdatlı Ruhi olarak anılmıştır. Gerçek ismi Osman'dır. Babası Osmanlı ordusunda bir askerdi. Kendisi de sipahi olmuştur. Dönemin önemli ünlü isimleri ile arkadaşlık kurmuştur. Çeşitli savaşlara katılmıştır. Eleştirel tarzı ve yalın üslubu ile ünlenmiştir. Eserlerinde toplumsal sorunları işlemiştir. bin altı yüz beş yılında Şam'da öldüğü bilinmektedir. Bağdatlı Ruhi'nin en çok etkilendiği şair Fuzuli'dir. Fuzuli'nin oğlu Fazlı ile de arkadaşlık kurmuştur. Aşk, kahramanlık gibi konular üzerine yazmaktansa yaşadığı bölgenin idari sistemlerinin meseleleri, toplumun sorunlu ve eksik noktaları, yanlış din anlayışı gibi konularda eleştiri bir üslupla şiirler yazmıştır. Bağdatlı Ruhi'nin en ünlü eseri Terkibi Bent isimli manzumesidir. on yedi bentlik manzumeye Türk Edebiyatı'nın önemli isimleri Şeyh Galip, Ziya Paşa gibi nazireler yazmıştır.
Asıl adı Osman, mahlası Ruhi'dir. Bağdat'ta doğup büyüdüğü için Ruhi Bağdadi, yani Bağdatlı Ruhi diye tanındı. Ruhi en çok gazel yazan divan şairlerindendir. Divanında bin yüz on beş gazel yer alır. Gazellerinde lirik bir söyleşi tarzı ve Rindçe bir eda vardır. Ruhi sosyal hayata ve hadiselere duyarlı bir divan şairidir. Belki de bu yüzden şiirlerinde söz ve mana oyunlarına fazlaca yer vermemiştir. Şiirlerinde akıcılık ve sadelik hakimdir. Divanında konuşma diliyle söylenmiş mısralar çoktur. Allah ve peygamber sevgisini işlemiştir. Divanda dini söyleme mensup çok fazla gazeli mevcut, mevcuttur. Fakat bütün bunlara rağmen Ruhi, Mevlana ve Yunus Emre gibi bir mutasavvıf örneği değildir.
Selamünaleyküm. Ben Antalya Manavgat Ülkü Ocakları Türk Dünya Bilim Dalı Başkanı Onur Özdemir. Bugün İran Türklerinden olan Azerbaycanlı kökenli Muhammed Hüseyin Tebrizi, yani diğer adıyla Şehriyar olan şairimizin kısa ve öz hayatından bahsedeceğiz. Şairimiz bin dokuz yüz altı yılında Tebriz'de, İran'da doğmuş olup babası Mir İsmail Ağa yaşadığı yıllarda avukatlık yapmıştır. Şairimiz ilk öğrenimini doğduğu şehirde almış ve, e, Arapça ve Arap edebiyatının yanı sıra Fransız dersleri de öğrenmiştir. Şairimizin Türkiye'de ve Sovyetler Birliği Türk ülkelerinde ün kazanmasının en etken olan en büyük eserlerinden biri Heydar Baba'ya Salam şiiridir. Bu şiir bin dokuz yüz elli bir yılında yayınlanmıştır. Yanı sıra bu şiirin yetmiş altı dilde çevrimi yapılmış olup, e, altı eseri daha bulunmaktadır. Şairimiz Şehriyar, İran'da bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında yapılan İslam devriminin en büyük destekçilerinden biridir. Ee, Şehriyar şairimiz, e, akciğer ve kalp yetmezliğinden dolayı bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Tahran'da vefat etmiştir. Ee, o günün anısına İran'da Milli Şiir Günü olarak kabul edilip kutlanmıştır. Ve türbesi, kabri Tebriz'de Şairler Türbesi'nde bulunmaktadır.